Heh, bak seni burada bulmuştuk. Gel. Gel. Ne bulacağız burada Sait? Heh.
Bir bakmak istiyorum ya. Galiba hiç iz bırakmamış.
Ne yapacaktı? Kimliğini mi bırakacaktı?
Sen de çok yardımcı oluyorsun yani.
Ya ne yapabilirim ki? Bomboş yer, ne yapayım?
Buldum işte. Bak bu onun tespihiydi. Feyyaz'ın tespihi bu abi.
Bir tek Feyyaz'ın mı tespihi var?
Hayır, sesini duyuyordum böyle. Feyyaz da abi o. Ya bir de böyle sanki para meselesi değil de kişisel bir şeymiş gibi vuruyordu sürekli. Feyyaz da abi o, eminim.
Nasıl emin olacağız bundan?
Bilmiyorum, oydu işte.
Yürü gidelim, yürü.
Abi, abi, abi bir şarap parası ya.
Yürü Sait.
Abi Allah aşkına bak. Abi lütfen ya.
Ya oğlum git işine.
Abi ne olur. Abi ne içiyorsun ya? Bir şey mi yaptık yani? Bir şarap parası istedik ya.
Abi bir dakika, bir saniye. Birader, beni dinle. Bak dün burada böyle sarı saçlı, kirli sakallı bir çocuk gördüm buralarda takılan.
Biz kimseyi görmedik.
Bir dakika, bir dakika.
Yürü, bunlardan bir şey çıkmaz.
Bir dakika abi. Şu parayı al. Bir şeyler hatırlarsan daha fazlasını veririm. Ha?
Böyle abi yaşlarda saçları beyazlamış. Takım elbiseli bir adam vardı.
Ya, tamam.
Yanında da sarışın gençten bir çocuk. Ya bir dur baba.
Evet tamam, evet.
İşte o kerli ferli takım elbiseli abi. Çocuğun kafasına silah dayadı. Sonra konuştular. Sonra gittiler.
Yüzünde maske var mıydı?
Yo, sarışın sakallı bir oğlandı yani.
Emin misin bak yüzünde maskesi yok muydu? Kafasına silah mı dayadı? Yanlış hatırlıyor olmayasın.
Sağa sola ateş ettiler, biz de korktuk kaçtık. Bizi bu işe karıştırmayın.
Yüzünde maske var demedim abi Ali sana.
Şu anda aklımdan geçenlerden ben bile korkuyorum.
Ha niye böyle bir şey senden saklasın ki? Bir de kafasına silah dayadı diyor. Niye bıraksın ki?
Bilmiyorum Sait. Bilmiyorum. Yürü gidelim.